Hayat şartları gördüğünüz, izlediğiniz televizyonda dahil belimizi bükmeye devam ediyor. Peki belimizi bükme sadece laf üzerinde mi oluyor? Yoksa hakikaten aklımızın hiç ermediği tuhaf hastalıklar da var mı? Uyan Türkiye sabah sabah alayınıza sağlık dağıtıyor yahu. Profesör Doktor Ömer Kuru ta Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden geldi bizimle. Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bu anabilim dalı başkanlarına hasreten bir saygı duyarım. Onu da şimdi kafadan söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok istemiştim anabilim dalı başkanı olmayı ama arkeolojide olmadı. Nasip değilmiş. Ömer Kuru hocamıza daha kafadan ben bir mail adresi vereyim. Sorularınız varsa, çünkü enteresan bir hastalıktan bahsedeceğiz. Hemen sorabilirsiniz. omerkuru@omu.edu.tr omu.edu.tr. Yani internet üzerinden insanlar her şeyi birbirlerine sorabiliyor. İnsanlar her şeyi birbirine anlatabiliyor. omerkuru@omu.edu.tr. Niye verdim ben bu mail adresini biliyor musunuz? Çünkü benim hiç duymadığım ama yakından bildiğim bir hastalıktan bahsedeceğiz. Ankilozan spondilit hastalığı. Bunu ankilozan spondiliti belki kamuoyu biraz rahmetli Suna Pekuysal, biraz da sevgili hocamız Ahmet Mete Işıkara'yla birlikte anlayabilir. Ama siz tam olarak açılımını yapabilir misiniz? Ne demek ankilozan spondilit?
Tam olarak açılımını şöyle yapmak mümkün. Aslında önce bir tıbbi tarifini vereyim. Ankilozan spondilit, sakroilyak eklemleri ve omurgayı tutan iltihabi bir hastalık. Ne demek sakroilyak eklem? Leğen kemiklerinin birleştiği bir eklem. Hastalık önce buradan başlıyor, daha sonra bel omurgasına, sırt omurgasına ve boyuna doğru ilerliyor. Dolayısıyla hastalığın ilk belirtisi de bel ağrısı olarak karşımıza çıkıyor. Ama bel ağrılarını düşündüğümüzde bel ağrıları toplumda çok yaygın olarak görülen bir semptom.
Hep belimiz ağrır.
Yani erişkin popülasyonun %65 ila 80'i yaşamlarının bir döneminde bel ağrısından yakınıyorlar.
Evet.
Ancak bu bel ağrılarının %90'ı mekanik orijinli, yani belin zorlanması, kıvrılması, bükülmesi, eğilmesi gibi ya da disk herniyasyonunda olduğu gibi, bel fıtığında olduğu gibi deforme olması sonucu ortaya çıkan ağrılardan kaynaklanır. Ama %10 kadarı da kronik bir takım hastalıklar neticesi ortaya çıkar, sistemik hastalıklar sonucu ortaya çıkar. İşte bunlardan bir tanesi de ankilozan spondilittir.
Peki hangisi? Nereden bileceğiz?
Nereden bileceğiz? Çok güzel bir soru. Yani bu kadar bel ağrılarının arasında ankilozan spondilit nereye tekabül ediyor? Kronik bel ağrılarının yaklaşık %5 kadarı ankilozan spondilitten kaynaklanır. Ankilozan spondilitteki bel ağrısının çok önemli ayırt edici özellikleri vardır. Nedir bu? Örneğin mekanik bel ağrısı dediğimiz disk ağrısı istirahatle geçer, hareketle, fiziksel aktiviteyle artar. Ama ankilozan spondilitte tam tersi olur. Hastanın ağrısı istirahatle geçmez ama hareketle, egzersizle düzelir. Mekanik bel ağrısında gece ağrısı yoktur. Yani disk ağrısında hasta istirahat ettiği vakit, gece yatağa uzandığı vakit ağrısı geçer. Ama ankilozan spondilitte hastanın gece ağrısı vardır. Gece istirahat etmekle hastanın ağrısı geçmez. Üstelik sabah kalktığı zaman uzun süreli bir tutukluk hali olur.
Yani normalde hepimiz sabah kalktığımız zaman 15-20 dakika, yarım saati aşmayan bir sabah tutukluğu olur.
Yaşarız evet.
Ama işte elimizi yüzümüzü yıkarız, kahvaltı ederiz filan geçer. Ama ankilozan spondilitte bir saati aşan bir sabah tutukluğu vardır. Onun ötesinde spondilit hastaları genç hastalardır. 40 yaşından önce başlar.
Öyle mi?
Tabii kesinlikle 40 yaşındadır. 40 yaşından öncedir hastaların %95'i. Halbuki mekanik bel ağrısı 15-90 yaş arası herkeste oluşabilir.
Olabilir.
Yani yaşın bir sınırlayıcı etkisi yoktur. Ankilozan spondilitteki bel ağrısı sinsi başlangıçlıdır. Yavaş yavaş başlar hastalık. Halbuki mekanik bel ağrısında hasta size tarif eder, der ki yerden bir şey alıyordum, raftan bir şeye uzanmıştım, çıt etti, aynen sizin söylediğiniz gibi, gayet güzel ifade ettiğiniz gibi bu şekilde bir şey verir size, öykü verir.
Çit etti, tık etti.
Ama spondilit ağrısı yavaştır, sinsi sinsi başlar ve gittikçe hareketlerde tutukluk meydana gelmeye başlar. Yani hasta eğilip çorabını giyemez hale gelir. Dolayısıyla son derece önemlidir. Çünkü bu bel ağrıları çok yaygın görüldüğü için bunlarda tanı gecikmesi çok olur.
Biz hep bel fıtığına bağlarız ya.
Spondilitte daha çok haklısınız. Özellikle ülkemiz için bel ağrısı eşittir bel fıtığı şeklinde bir denklem vardır. Halbuki bu son derece yanlıştır. Çünkü bel fıtıkları tüm bel ağrıları içerisinde sadece %5'lik bir yer işgal eder. Bunlarda da cerrahi endikasyon, yani operasyon endikasyonu %1'in altındadır ama Türkiye'de bu oran maalesef çok tersidir.
Peki şimdi tabii yani biz başımıza gelmedikçe hani bilmediğimiz ve hiç başımıza gelmeyecekmiş gibi davrandığımız için bu tip şey hastalık isimleri bize çok uzak geliyor. Oysa ki anlattığınız şeylerle, verilerle belki de birçoğumuz şu hastalığın pençesindeyiz. Tam olarak ne zaman uyanmamız lazım? Aman ben bir doktora gitmeliyim diye.
Tam olarak ne zaman uyanmamız lazım? Bu hastalığın en önemli belirtisi bel ağrısı. Şayet bir kişide 40 yaşından önce başlayan bir bel ağrısı varsa, ağrı yavaş yavaş gelişiyorsa, sinsi bir başlangıca sahipse, istirahatle geçmiyor, egzersizle düzeliyorsa, gece uykudan uyandıran, gece devam eden, sabah tutukluğuyla beraber olan bir ağrısı varsa, bunlarda mutlaka aklımıza ankilozan spondilit gelmesi lazım. Özellikle de erkek hastalarda diye şöyle bir vurgu yapalım.
Öyle mi?
Çünkü daha ziyade erkeklerde görülen bir hastalıktır.
Hayat belimizi büküyor diyoruz ya. Yalan değilmiş demek ki.
Haklısınız. Kadınlarda da aslında görülür. Her üç erkeğe karşılık bir kadında görülür hastalık. Ancak kadınlarda biraz daha atipik seyreder. Ortalama tanı gecikmesi 5 ila 10 yıldır.
Of.
Yani düşünün, beliniz ağrıyor ve ancak size 10 sene sonra tanı konulabiliyor.
Bu tam ne demek oluyor 10 sene gecikirsem ben?
Yani ilk belirtiniz ortaya çıkıyor, beliniz ağrıyor ama gidiyorsunuz doktora, deniliyor ki sen belini incilttin, zorladın, ondandır. O bir tedavi veriyor size. Daha sonra başka birisi diyor ki şu ilacı sürdüm, bu ilacı kullandım, iyi geldi. Bir başka doktora gidiyorsunuz. Genel tıp camiası arasında da çok bilinen bir hastalık değildir. Özellikle fizik tedavi ve rehabilitasyonla ilgilenmiyorsanız ya da romatoloji uzmanı değilseniz çok bilinen bir hastalık değildir genel tıp camiası arasında. Bu bulgulardan dolayı, bel ağrısının çok sık görülmesinden dolayı Tanı gecikir. Tanıda bir takım elimizde önemli şeyler oldu son yıllarda.
Nedir?
MR. MR son derece sakroiliak eklemlerin, yani o leğen kemiğinin birleştiği yerdeki eklemlerin MR'la görüntülenmesi hastalığın erken tanısında önemli rol oynuyor. Bir başka vurgulamam gereken husus, bu hastalıkta genetik yatkınlık çok önemlidir.
Var mı?
Evet, %90 genetik yatkınlık vardır ve ailesel bir hastalıktır aslında. Şayet bir kişide ankilozan spondilit dediğimiz bu hastalık varsa onun yakınlarında öykü almak lazım. O kişilerde sedef hastalığı olabilir, iltihabi bağırsak hastalığı olabilir, üveit dediğimiz bir göz iltihabı olabilir.
Hı hı.
Hekimin bunları sorgulaması lazım. Hastaya bunları sorarsak hastadan uygun cevapları alabiliriz.
Yani bu saydığınız hastalıklar olanlar, vücudunda taşıyanlar bir şekilde genetik olarak ankilozan spondilite de yatkın mıdır?
Yatkınlık taşırlar, evet. Daha doğrusu bu bir hastalık grubudur. Sedef hastalığı, iltihaplı bağırsak hastalığı, ülseratif kolit olarak bizim tıpta söylediğimiz ya da Crohn hastalığı, üveit dediğimiz göz iltihabı, bunlar hep birbiriyle ilintili hastalıklardır. Genetik olarak ortak bir zeminde yükselirler.
Hı hı.
Ankilozan spondilit de bunlar arasında önemli bir yer tutar. Yani tüm bu saydığım hastalıklar arasında bulunma sıklığı açısından da son derece önemli bir yere sahiptir.
Bu size bir veri veriyor. Ya ne olur sorun hocama. Ömer Kuru @omu.edu.tr omu.edu.tr. Hocama ne kadar sorunuz varsa sorun. Kendisi yanıtlayacak. Şimdi bunun bir tedavisi var ama değil mi? Yani buraya kadar.
Tedavisi aslında son yıllara kadar çok yoktu ama son 10 yılda yeni elde ettiğimiz şeyler, yeni ortaya çıkan ajanlarla bu hastalığı önemli ölçüde tedavi etmek mümkün.
Neler onlar?
Çünkü bu hastalık yaşam kalitesini çok bozan bir hastalık.
Tabii yani şu şekli Allah göstermesin yani şey yapıyorsunuz.
Çok doğru söylüyorsunuz ve üstelik genç yaşlarda başlayan bir hastalık. Biz eskiden şöyle anlatırdık. Askerlik çağındaki erkeklerin hastalığı derdik. Çünkü çoğu hastada tanı askerlik muayeneleri sırasında yapılan muayeneler, çekilen tetkikler, filmler esnasında konurdu. Ve maalesef çok bilinen bir tedavisi yoktu. Sadece ağrı kesiciler kullanılıyordu. Ama son 10 yılda ortaya çıkan değişmeler, tıpta meydana gelen değişikliklerle bu hastalıkta yaşam kalitesini son derece iyileştirmek mümkün oldu. Çünkü cerrahi müdahale ancak kalça eklemi tutulduğunda, ki kalça eklemi de tutan bir hastalıktır.
Cerrahi müdahale falan mı?
Ancak o zaman artroplasti yapmak lazım. Yani kalça proteziyle eklemi değiştirmek gerekiyor. Omurgayı asıl olarak tutan bir hastalık olduğu için omurgaya yapılan müdahalelerin komplikasyonu, yan etkileri biraz fazla oluyor. Biliyorsunuz omurganın içerisinden omurilik dediğimiz bir merkezi sinir sisteminin uzantısı geçiyor. Dolayısıyla komplikasyonu çok iyi, fazla olan bir ameliyattır ama iyi merkezlerde tabii bu işle uğraşan, omurga cerrahisiyle uğraşan merkezlerde gayet başarılı bir şekilde yapılabilir. Ancak cerrahi son seçenektir. Yani hasta iyice bükülmüştür.
Anladım, ilaç tedavisi mi? Öncelikle ilaç mıdır yani?
İlaç ve egzersiz.
Egzersiz de önemli.
Egzersizi kesinlikle ihmal etmemek lazım. Hasta hangi tedaviyi alırsa alsın.
Ne tür bir egzersizden söz ediyoruz?
Ne tür bir egzersiz? En başta yüzmeyi öneriyoruz. Tabii ki yüzme vücudun bütün eklemlerini ve yer çekimsiz bir ortamda, ağırlıksız bir ortamda çalıştırdığı için daha doğru bir tabirle.
Biraz da koruyucu tabii yüzme.
Bu hastalık demin sizin ifade ettiğiniz gibi öne doğru bükücü bir hastalıktır. Evet. Dolayısıyla sırt kaslarını güçlendirmek lazım. Ön taraftaki kaslara da germeler yapmak lazım. Kalça eklemine germe uygulamak lazım. Postür egzersizleri dediğimiz hastanın düzgün postürde düzgün duruşu kazanması için bir takım egzersizler lazım. Bir de tabii solunum egzersizlerini ihmal etmemek lazım. Çünkü hastalık aşağıdan yukarıya doğru ilerleyen bir hastalıktır. Yani sadece belle sınırlı kalmaz. Sırt omurgasını, göğüs omurgasını tutar. Boyuna doğru ilerler. Servikal bölge dediğimiz bölgeyi tutar. Dolayısıyla bunlara da yönelik egzersiz vermek lazım. Yoksa hasta arkaya doğru dönerken kafayı çevirip böyle bakamaz. Ne yapar? Bütün vücuduyla birlikte dönmek zorunda kalır.
Bütün vücut şeklinde alır.
İşte yerden bir şeyi almakta çok haklısınız.
Bayağı da ağrılı bir hastalık olduğu için tabii.
Çok ağrılı bir hastadır. Hasta bunu size çok net ifade eder. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bir hastam şöyle demişti bana. Ben ağlamadan çoraplarımı giyebilecek miyim? İşte eşimin yardımı olmadan giyinebilecek miyim? Demişti.
Giyebiliyorlar mı?
Ve artık giyinebiliyorlar hakikaten. Bu yeni uygulanan tedavi şekilleriyle ve egzersizle tabii ki mutlaka artık giyinebiliyor hastalarımız.
Muhteşem. Hocam yani derdi anlattınız ama dermanı da gösterdiniz. Profesör Doktor Ömer Kuru'yu ağırladık efendim. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı Başkanı. Vallahi bravo ya. Bir insanın bunu yapabilmesi önemli. ömerkuru@omu.edu.tr. Son bir ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah, yani halk sağlığı.
Çünkü bel ağrıları toplumda çok yaygın görülüyor. Ancak bu inflamatuar bel ağrısı ya da iltihabi bel ağrısı, ankilozan spondilitten kaynaklanan bel ağrısı maalesef çok iyi tanımlanmıyor. Dolayısıyla genç yaştaki hastalar sinsi başlangıçlı bir bel ağrıları varsa, 3 aydan uzun sürüyor ise, gece ağrıları oluyorsa, istirahatle geçmeyip egzersizle düzeliyorsa mutlaka bir fizik tedavi merkezine başvursunlar.
Bu kadar net. Gidip belini çektireceğine otur adam gibi hocamla konuş. Bu kadar net. Evet, kendinize bir kahve koyun. Son kez bir araya gidiyoruz. Birazdan birlikteyiz.